Selim hala gelmemiş anne. Kesin Cennet'in yanına gitti hastaneye.
Önemli bir şey olmadığını söylemiştin Melisa. Kız hala hastanede mi?
Ya anne o değil, babaannesi. Kadın yangın çıktığında içerideymiş. Selim de kendi hayatını hiçe sayıp içeriye girmiş kadını kurtarmak için. Ya anne düşünebiliyor musun? Kendini tehlikeye atmış kadını içeriden çıkarmak için. Neydi ya adı? Munise miydi? Mukaddes miydi? Hatırlamıyorum. Neyse ne, zaten çok da önemli değil. Ya bıraksam sabaha kadar başında bekleyecek kadının.
Adı ne? Babaannesinin adı ne?
Ay anne aşk olsun sana ya. Sabahtan beri bir sürü şey anlattım. Kadın adına mı takıldın?
Melisa, kadının adı ne?
Mukaddes de niye sorup duruyorsun anne bu kadar? Anne ne oluyor ya? Neyin var?
İyiyim. İyiyim. Takılma bu kadar sen de canım. Her şeye bu kadar takılma. Hadi, hadi işinin başına hadi.
Of anne of, sen zaten beni hiç anlamıyorsun ya.
Olamaz. Yok. Yok olamaz.